Bu videomuzda iki yüz waffle linkinin yanı sıra ücretsiz gizemli kostüm ve destansı kostüm linkleriyle birlikte tam dolu bir video ile karşınızdayım. Bunun yanı sıra Supercell'in yapmış olduğu dünkü bakım molasıyla birlikte efsanevi star hediyesinde aslında büyük bir değişiklik yaptı. Ve bu değişiklik biz oyuncuları çok sevindirecek bir haberdi ama çok fazla haber olmadığı için ufak bir şekilde de ona değinmek istiyorum. Şimdi sizin daha fazla vaktinizi almadan hızlı bir şekilde waffle linkini nereden alacağınızı öncelikle Q R kodla birlikte göstermek istiyorum. Ekranda görmüş olduğunuz Q R kodu sizler de okutarak doğrudan arkadaşlar waffle alabilirsiniz. Hatta ben de şu an canlı ve kanlı sizlerle tabletimde bu işlemi yapacağım. Şöyle bir Brawl Stars'a direkt olaraktan gönderdi beni. Sizler de aynen bu şekilde al dediğiniz takdirde iki yüz adet waffle'ı hanenize yazıyorsunuz. Yorumlara bir tane de teşekkürler butonunu ekliyorsunuz. Yorum olarak bekliyorum sizden. Ha, Q R kodu okutamıyorsanız da açıklama ve sabit mesaja doğrudan link bıraktım abi. Waffle linki. Onu da tıklayaraktan alabilirsiniz. Abi benim daha fazla waffle ihtiyacım var baba. Ben buradaki dört yüz kırk dörtlerden bir sürü açıp tüm bu işte Stranger Things kostümlerini istiyorum diyorsanız güzel bir haberim var. İçinizdeki beş şanslı arkadaşımız, Kick'i seyreden beş şanslı arkadaşımız. Bunu özellikle belirtiyorum çünkü şimdi anlayacaksınız. Önce şu paketimizi bir açalım. İçinden gerçekten ne çıkacağını da bir görmek istiyorum. Abi videonun başında direkt Q R kodu falan gösterdim. Vaktinizi almak istemedim. Ama bu videoda dediğim gibi gizemli kostüm ve destansı bir de kostüm vereceğim. Onu da hemen az sonra açıklayacağım ve Gus'ın Bill kostümünü çıkardık abi.
Get dangerous.
Haneye yazmış olduk. Yani bu dört yüz kırklık paket en mantıklısı. Geldik abi diğer beş taneyi nasıl kazanacağınıza. Şu şekilde arkadaşlar şu anda açıklama kısmında yine benim Kick adresimi bırakıyorum. Orada tıklıyorsunuz, on bin dört yüz takipçisi var. Kick'li bir hesap. Kick'te artık her gün neredeyse yayın açıyoruz. Yani artık yeni yayın platformumuz Kick oldu. Uzun bir aradan sonra tekrar döndük. Gördüğünüz gibi dün, iki gün önce, üç gün önce, dört gün önce, altı gün önce sürekli olaraktan Kick'te yayındayız. Aşamalı ligi orada kasıyoruz. Buradaki takip eden arkadaşlardan beş kişiye de bugün açacağım canlı yayın sırasında bu iki yüz waffle linklerinden özel birer tane daha vereceğim. Bu herkese değil, bu sadece o Kick'i izleyen beş şanslı arkadaşımız olacak. Onu da belirtmiş olayım. Bunun yanı sıra geldik abi. Peki bize gizemli ve destansı kostümlerden bahset dercesine. Bu videoya bin like geldiği takdirde elimde bir tane şu kostümden kaldı. Çok videodur ben sizlere hedef veriyorum ama bir türlü bu hedefi başaramadığımız için bu kostümü de vermiyorum. İnatlaştık resmen. Bu sefer hedefi basit tuttum. İlk bin like gelir gelmez yoruma ben bu kostümü sabitleyeceğim. Hogwarts hocam bizim sevdiğimiz Harry Potter dizisinden bir kostüme benziyor zaten. İsteyenler videoyu sık sık ziyaret etsin. İlk bin like gelir gelmez bu linki göndereceğim. Baba biz tamam bunu aldık diyorsunuz. Peki gizemli kostümü nasıl alacağız? Gizemli kostüm için hedefi ikiye katlıyoruz. Yani iki bin like yaptığımız takdirde bu görmüş olduğunuz Bibi kostümünden elinde mevcut bir tane bulunuyor. Bunu da sizlere yine hediye olarak vermek istiyorum. Yani bu videoyu izleyenlere özel bol bol ücretsiz zaten herkese waffle'ımız var. beş adet waffle'ı Kick'te vereceğiz. Onun dışında bu videoyu izleyenlere de bir hedef tamamlaması karşılığında bu kostümleri de vermiş olacağım. Arkadaşlar videomuzda tabii ki Efsane üçün artık başındayız. Yavaştan Master'a doğru gidiyoruz. Bir tane girmek istedim. Yavaş yavaş Kick'te zaten Master'a doğru ilerliyoruz. Her yayında birkaç yüz puan elo atlaya atlaya. Muhtemelen hafta sonuna doğru Master ikiye doğru ulaşmış olacağımı varsayıyorum. İnşallah da düşündüğüm gibi işler yolunda gider ve bu işi tamamlarız diyorum. Bir tane daha vurur alırsın onu sen reis. Tamam, şöyle bir ultiyle kapatıyorum bunu. Hiçbiri değmedi ya. Oğlum ne şanslı veletsin sen ya. Kanka gider misin artık? Tamam. Şunu aldık mı abi? Süper. Oğlum bedava vermeyin şu adam artık şeyi ya. Tamam, bunu da aldık. Bu da gitti abi. Barley ile yargı dağıtıyorum şu anda. Bir adet ivimiz. Şu anda karşı taraftaki atıcı biraz sıkıntı yaşatıyor bana sadece. Allah kahretmesin be. Abi güzel gidiyoruz da Draco bakalım hiperini açabilecek mi? Açmayı başardı. Bir sonraki tura Draco ile daha rahat ilerleriz inşallah. Oğlum hadi be. Şunları abi düşürelim. Allah geliyorlar. Onun da hiperi var. Abi aldık da eyvah eyvah. Tamam, hiperini harcadı en azından. Draco biraz hiperiyle bir şeyler belki yapar diye ümit ediyorum da adamdan çok da öyle bir hareket gelmiyor yani. Tamam neyse halletmiş abi. Al reis sen şu canı. Bir an evvel oyuna dahil ol. Aha. Güzel, adamın hiperini harcattı en azından. Karşı tarafta iki tane hiper var. Eyvah. Benim de hiperim var ama. Benim de hiperim var ve benim hiper fenasal bir kontrol sağlayacak bize. Şu atıcının kontrolünü almak istiyorum ya. Abi aldılar mı? Tamam, atıcı orada. Hocam bir ona dikkat. Tamam, bunu aldık. Abi. Hadi. Reis yapma ya. <laughs> Şaka gibi ya. Olaya bak. Olaya bak. Kanka ölme. Ölme ölme ölme. Ya ölmesene reisim. Oy hocam. Bir ulti daha. Arkadaşım bir destektir be. Hacı tek başıma oynuyorum oyunu ya. Yani Barley ile ben daha ne yapayım abi. Uzatmaya gitti maç. İnanamıyorum size takım. Böyle bir ultiyle abi son bir kıstırma. Attık attık şu anda atamadık. Oyun biter.
Abicim artık bir şey yapın. Ne olursunuz. Tamam attık. Atarız herhalde. Hiperini bastı artık. Yes. Aa! Baba bir defa öldüm lan maçta. Sonda öldüm, bir de bir tane de ortada öldüm herhalde. Güzel olduk, güzel olduk. Çok kritik ama maç. Biraz daha dikkat edeyim. Takımı biraz taşımak gerekiyor. Byron çok zayıf oynuyor şu anda. Draco yine farkını koyuyor. Karakter olaraktan zaten. Şöyle abi direkt bir heal'le başlayalım. Güzel bir başlangıç. Tamam, onun midi düştü. Gerek yoktu buna ya. Sizin yüzünüzden ben de öleceğim şu anda. Öldüm. Draco tutamayacaklar. Kanka yani bu kadar basit yememeliydik ya. Hayır. Tamam, Draco gitti. Yiyeceğiz. Yedik. Kanka. <laughs> Yani biraz kontrol. Vallahi biraz kontrol yapmamız lazım. Çok hızlı yenildik maçı. Adamlar açıldı acı. Ee, Byron'un bir iki vuruş yapabilmesi lazım. Byron sağ tarafta oynasa çok daha güzel olur bence oyun. Ama işte öyle bir maalesef ki hareket yok. Tamam. Baba daha ne yapalım? Hadi hadi hadi. Kapatıyorum abi. Şuna bir destek. Tamam, bu defa aldık gibi. Süper süper. Draco satma. Sattı. Çok güzel yedi o. Tamam, bunu biraz sıkıştıralım abi tanklarını. Al şunu artık. Draco. Gol atacak. Gol atacak. Hayır. Ya abi gerçekten varlığın zarar. Draco yapma ya. Oğlum şu maç eksi yemek istemiyorum. Hiperim var hadi. Beyler hadi. Draco hiperi açılmadı mı hala? İnanamıyorum. Abi. Tamam aldım. Tamam savuşturduk bunu abi. Bir hiper daha. Bir şeyler yapacağız. Draco gel. Baskıya gel. Şöyle bir ulti tamam. Bu golü atarız. Atmamız lazım. Yani hiperimi harcadım. Ee, takımda hiper yok. Draco'nun da hiperi yok. Bu büyük sıkıntı bize. Bir de Wi-Fi'miz var. Süper. Mermiler gitmiyor. Bizim Draco bastı hiperi de tek başına ne yapacak? Hiçbir bok yapamayacak. Boşa gitti hipere. Tamam. Güzel tuttum. Çok iyi. O ona vuruyor.
Tamam. Draco'yu lütfen öbür tarafına çekme abi. Yakaladım. Draco öldü mü? Hayır ya. Hayır ya. Yaşıyormuş ya. Yaşıyormuş ya. Ölseydi şaşardım ya. Tamam. Götür şu topu, götür. Varlığın zarar senin. Ben ne demiştim? Varlığın zarar demiştim değil mi? Aynı şekilde devam ediyor adam. Ah, hiperim açıl artık. Hiperime çok az var. Ulti daha. Tamam. Allah kahretmesin. Kötü bir yenilgi oldu. Yıldız oyuncuyuz ama sonuçta yenildik abi. Eksi yüz yirmi üç. Hiperim de açılmıştı. Bir kontrol alsak atardık ya. Ulan waffle'ların üzerine hiç hoş olmadı ama. Videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Kick'teki yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.